Selamun Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza destek olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Videoları faydalı buluyorsanız videoları beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda şimdi atama oldu. Bir sürü kardeşimiz, yedek kardeşimiz bekliyor heyecanla. Asil olarak bekleyen kardeşlerimiz de var tabii ki. Bununla ilgili bayağı bir soru geliyor. Özellikle yedek kalan arkadaşlarımız acaba gider miyiz, gitmez miyiz, yedek sıralaması kaça kadar gelir? Bununla ilgili birçok soru geliyor arkadaşlar. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Bu konudan biraz bahsetmek istedim arkadaşlar. Bu konuda anlatacaklarımdan hariç aklınıza takılan herhangi bir soru veyahut da takıldığınız bir durum varsa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince size hemen dönmeye çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle asil olarak bekleyen kardeşlerimizden başlayalım. Asil olarak bekleyen kardeşlerimiz zaten genelde 2 ayda bir atama oluyor. İlk ataması olan birlik zaten Kastamonu Birliği'ydi arkadaşlar. Kastamonu'ya asil olarak arkadaşlarımız gitti. Geçen de işte hatta şu anda halen içeri girme süreci devam ediyor Manisa Kırkağaç'ta. Manisa Kırkağaç alımı da yapıldı arkadaşlar. Bu ay sonuna kadar zaten herkes girmiş olacak. 25 ile 28'i yanlış hatırlamıyorsam 28 ya da 29 arasında bu asil olarak kazanan arkadaşlarımızın ataması yapılmıştı. Bu tarihler arasında herkes teslim olmuş olacak arkadaşlar. Bu asil olarak giden kardeşlerimiz dediğim gibi hani 2 ayda bir birliklere atamalar yapılıyor. Kastamonu yapıldı, Manisa yapıldı. Önümüzde İzmir yapılma ihtimali var. Hani şöyle bir durum da var. Şu an İzmir'de astsubaylar eğitim görüyor. Astsubayların eğitimi 2 ay sonra yanlış hatırlamıyorsam 2 aya kadar falan bitmesi lazım. Çünkü onlar da Ocak, Şubat, Mart ayında gitmişlerdi. Mart'ın sonlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Onlar da Mart'ta teslim oldular. Eğitimlerini görüyorlar arkadaşlarımız İzmir'de. Büyük ihtimal İzmir belki bu dönem almayabilir. Bu dönem İzmir almazsa eğer Safranbolu devreye girecek arkadaşlar. Asil olan kardeşlerimiz 2 ayda bir atamaları yapılacak. Hani üzülmesinler veyahut da her atama olduğunda acaba atanmadım, atanmayacak mıyım, bir sıkıntı mı çıkacak? Bununla ilgili herhangi bir sorun olmaz arkadaşlar. Asil olan tüm kardeşlerimiz kendi tabi istekleri dışında gitmezlerse o ayrı bir şey. Yani isteyip de gitmek istemezlerse o da ayrı bir şey tabii ki. Dediğim gibi arkadaşlar, bu asıl olan kardeşlerimiz 2 ayda bir atanacak. Nereye atandıklarının pek bir önemi yok. Zaten birlikler boşaldıkça genelde 2 ay 2 ay aralıkla alıyorlar arkadaşlar. Bu asıl olarak giden kardeşlerimizden sonra yedek olarak gidecek kardeşlerimiz de var. Nasıl gidecek kardeşlerimiz de var? Şimdi şöyle bir durum var. Geçen sene yedek sıralaması baya bir gitmişti arkadaşlar. Yani hiç tahmin edemeyeceğimiz sıralara gelmişti. Çünkü baya gitmeyen olmuştu. Yedeklerde de gitmeyen olmuştu. Takip etmeyi bırakan bile olmuş. Hani benim yedek sıralamam yüksek, bana gelmez gibisinden. Yani bırakan bile olmuştu takip. O yüzden gitmeyen çok oldu arkadaşlar. Sağlıktan elenen olsun. Asıl olarak gitmeyen arkadaşlarımız yedek olarak, yani yedek sıralaması baya bir yüksekti arkadaşlar. Hani baya bir yüksek alım oldu yedek sıralamasında da. Geçen sene 5000 alım olmuştu. Bu 5000 alımda daha sonuçlar açıklanmadan, asil yedek olarak açıklanmadan bir 2500 ek bir ilave yapıldı arkadaşlar. 5000'den 7500'e artırıldı. O yüzden de hani yedek sıralaması da bayağı yükseldi. Tabi dediğim gibi gitmeyen kardeşlerimiz, vazgeçen kardeşlerimiz de oldu. Bu sene de yedek sıralaması bayağı bir gider arkadaşlar. Başvuran arkadaşlarımız çok oluyor ama gitmiyorlar, vazgeçiyorlar. Bir adam pişman oluyorlar, ne bileyim. Yani zaman içerisinde bu verdikleri karardan cayabiliyorlar. Tabi askerlik öyle her baba yiğidin yapabileceği bir şey değil. O sorumluluğu herkes kaldıramaz tabii ki arkadaşlar. Bu yedek kardeşlerimiz de geçen sene dediğim gibi Kastamonu'ya 3. atama yapıldığında yedek arkadaşlarımız Kastamonu'ya gitti. 200'e mi 190'a kadar bir 3. atamada yedek kardeşlerimiz gitmişti. Bu dönem nasıl olur? Bu dönemde yani bu atamada eğer asil olarak gidecek kardeşlerimiz biterse veya hani bitmeme durumu falan da olursa tek tük yedeklerin gitme olasılığı var arkadaşlar. Bir yani 100-200, yani en kötü bu üçüncü atamada yedeklerin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ha, başlamasa bile dördüncü atamada kesin başlar zaten arkadaşlar. Bu dördüncü atamada bu önümüzde 2 ay var. Ondan sonra bir 2 ay daha eklersek 4 ay. En geç 4 ay sonra yedekler de gitmeye başlar arkadaşlar. Bu böyle 7500 kontenjan dolana kadar arkadaşlar. Yani bu asıl olarak gidecek kardeşlerimiz yeri dolana kadar, tabii gitmeyenler falan olacağı için yedek kardeşlerimiz bayağı bir gider arkadaşlar. Geçen sene sıralama 4000'lere yaklaşmıştı. Ben arkadaşım vardı tabii Safranbolu'ya atandığı zaman en son konuştuğumda yedek 3900'lerde, 3800 kaçlardaydı. Çocuk atandı yani, siz düşünün 4000'lere çıktı geçen sene yedek sıralaması. Bu sene de en kötü, hani ne kadar kötü olsa dersek 3000 leri falan belki görmeme ihtimali olabilir de belki 2000'leri falan bulabilir yani bu böyle bir tahminde bulunuyorum. Çünkü yani yedek bayağı bir oluyor arkadaşlar. Başvuranların, gidenlerin, kalanların öyle böyle derken hemen hemen yani üçte biri falan gitmiyor arkadaşlar. Yani yapılan alımın da zaten üçte biri 2500 kişi yapar. Hadi 500 daha eleyelim. 2000 kişi en kötü yedek alma ihtimali var arkadaşlar. Yedek sıralaması 2000'lere kadar falan gelebilir. İnşallah bu mesleği isteyen, canı gönülden bu mesleğe gönül veren arkadaşlarımız için hayırlısı olsun. Kim hak ettiyse o mesleğini bir an önce eline alsın arkadaşlar. Tabii bu işler sırayla, başarıya göre, yani ne kadar çok istediğine bağlı değil. Bazen başarına göre, yani ona göre bir sıralamaya göre, ona göre insan mesleğine girebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi herkes için hayırlısı olsun. Heyecanlı bir şekilde tabii herkes bekliyor. Bu yüzden hani fazla heyecan yapma, stres yapma çalışmayın. İşinize gücünüze bakın. Günü zamanı geldiğinde hayırlısıysa inşallah size de sıranız gelecek arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bu kanalımıza abone olmanız bizim için önemli arkadaşlar. Kanalımız bir an önce büyüsün. Birçok kardeşimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Tabii faydalı oluyorsak da ne mutlu bize arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.